İktidar sana baskı yaptı. Kas davasını zorla çektirdi. Zorla. Şimdi bugün hala sosyal medyada kas davasını çektiniz diye dalga geçiyorlar, bir şeyler söylüyorlar ya. İktidar zorla çektirdi bu davayı kulübe. Buna direnebilecek biri yok. Tekrar söylüyorum. Üç Cumhurbaşkanı adayı şu an hapiste bu ülkede. Yani sen diyorsun ki yapıyı niye yıkamıyor Ali Koç? İşte o da yapamadı. Yani ben de diyorum musun? Aziz Yıldırım da yapamadı. Ali Koç da yapamaz. E, gökten zembille peygamber indirsen takımın başına, kulübün başına o da yapamaz. Ülkenin şartları müsait değil. O yüzden niye hep iklim değişikliği diyorum? Başka çare görmediğim için. Zorla kas davası çektirildi. Önce Şenes Erzik Türkiye'ye gönderildi. Fenerbahçe'ye restoranlarda, peçetelerde kurtuluş reçeteleri yazıldı. İşte bu kas davasını çekerseniz kupanız alınmayacak, puanınız silinmeyecek, Avrupa'dan bir daha ceza almayacaksınız. Ha artı bonus olarak da Türkiye'ye uluslararası bir turnuva verilecek dendi. Bak ben o peçeteleri gördüm. Gözlerim o peçeteleri gördü. Yönetim bunu istemedi. Son ana kadar direndiler. Ve sonunda Nihat Özdemir'e maksimum baskı yaptı iktidar. Ki dayan-, katlanabilir miydi? Hiç sanmıyorum. Yapamazdı. Kimse yapamaz. O da gitti Aziz Bey'e cezaevinde baskı yaptı. Sonunda Aziz Bey de dedi ki tamam ne yapıyorsanız yapın. Benim rızam yok, ne yapıyorsanız yapın. Yani öyle yansıtıldı. Ama sonuçta o da biliyordu davanın çekileceğini. Çektirmeyebilir miydi? Evet. Velhasıl kelam siyasetin olağanüstü baskısı ki Platini bile Türkiye'ye geldi o günlerde. Sayın Erdoğan'la yüz yüze görüştü. Bu baskı tavana çıktı. Artık hani arşa çıktı anlamında. Hı hı. Ve kulüp bunu çekmek zorunda kaldı. Fenerbahçe'nin bu baskıya direnecek bir gücü yok. Yoktu çünkü başkanı hapiste zaten. Devam eden bir soruşturma dava süreci var. Ne bekliyorsun? Böyle bu durumdaki bir kulüp başının üstünde Demokles'in kılıcı sallanırken bu kadar güçlü bir iktidara karşı ne yapabilir? Kimse bir şey yapamaz. Hikaye anlatmasınlar. Yanak, başkanlarının yanaklarını okşatanlar hele hiç bu konuda bir şey diyemezler yani. Sen ne hale gelmişsin? Biraz ona bak. Ve o gün U E F A'dan ceza geldi. Saat yirmi üç on. Beyoğlu'nda tek başımayım. Nasıl bir ruh halindeyim, nasıl bir ortamdayım o bana kalsın. Ağlıyordum yani o akşam. Çünkü bu kulübe bir daha ceza gelmeyecek. Bu şartla kas davasını çektirdi iktidar Fenerbahçe'ye. O akşam bir daha ceza geldi. Ben de yazmışım. Bak daha iki bin on üç. Başkan cezaevinden çıkalı bir yıl olmuş. Daha bir yıl da olmamış. Temmuz on bir ay olmuş. Demişim ki gözyaşlarını sarı kravatına silen adam. Elveda. Seni asla yalnız bırakmayız, korkma ama Fenerbahçe yeni bir sayfa açmak zorunda artık. Bunu tek başıma Beyoğlu'nda ağlarken yazıyorum. Ve benim için Aziz Bey'in başkanlığı, hani taraftar olarak söylüyorum, orada bitti. Çünkü siyasetin isteğini yerine getirmiş bir Fenerbahçe'ye bu zulüm bir daha yapılmamalıydı. Bunun davacısı olmalıydın, takipçisi olmalıydın. Gerek U E F A'da gerek siyasette bu ceza bir daha gelmemeliydi. Ben böyle düşünüyorum. Bak ortada seç-, seçim yok. Yıl iki bin on üç.